Evet gençler, ikizkenar üçgenden güzel bir sorumuz var. Yukarıdaki verilen bilgiye bakalım. İki tane eş ikizkenar üçgenimiz var. Bunlar bakın şöyle A köşesiyle D köşesi çakıştı. Bunlar birleştirildi. Burasının zaten doğrusal olduğu söylenmekte. Ben şu tabandaki açılara A, A dersem o zaman bakın şuradaki E açısıyla şuradaki C açısı A oldu mu? Evet. Şu üçünün toplamının 180 olduğunu biliyoruz. 2A artı 36 eşittir 180 ise 2A eşittir 180 36 çıkarttım kaçmış? 144. Buradan da A eşittir tabii ki 72 olacaktır. Hemen geçelim bakın yukarıya. Peki burası eğer 72 ise burası 72 144. O zaman burası tepemiz kaç oldu? 36. Burası 36'ymış. Burasının 72 olduğunu bulmuştuk. Peki bu dış açı kime eşit? 36 ile buradaki açının toplamı yani 36 eşit. O zaman bunların biz eşit olduğunu söyleyebiliriz. Aynı mantık bakın burada da geçerli. Demek ki burası da kaçmış? 36, 36. Verilen bilgiye bakarsam EAC kaçmış? 12. Peki ben buradaki bir kenara bakın şuna ben x dersem burası taban uzunluğu diyelim. Yani şu AC ile DE. Burası tabii ki x olacaktır. Bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Şu an y dedim. Peki bunlar eşitti x dersek. Şu çevreden dolayı ben 2x artı y'nin kaç olduğunu söyleyebilirim. 2x artı y eşittir 12. Peki x ise burası x'ti. Bizden ne isteniyor? BF. BF neresi? Buradan buraya kadar. İki tane x'im var, bir tane y'm var. Yani aslında bize bu sorulmakta. Bu da kaçtı? 12. Buna göre doğru cevabımız B'dir.